Hollanda'nın yakaladığı defans arkamıza atılan toplarda özellikle ikinci yarı zaten Koeman akıllılık yapıp bizdeki Beşiktaş'taki Weghorst'u aldı. Weghorst'a yüksek aradan toplar geldi. Bu pozisyonda yüreğimiz ağzımıza geldi ama Weghorst gol yapamadı. Kral şimdi hiçbir yerde gösterilmiyor. Kimse anlatmıyor. Demiyor ki bu seviyede böyle bir gol yenilir mi kral? Allah aşkına. Bak Depay önce oradaki oyuncuya kendi arkadaşına pas yapıyor. Buna nasıl izin verilir kral? İkili nasıl verdirirsin? Ya bunu nasıl yaptırırsın? Bu olacak şey mi? Depay veriyor Şuten'e. Şoten tekrar geri veriyor. Kim var Şoten'in yanında? Arda var. Arda gitmiyor kral. Kimse göstermiyor ama. Kimse göstermiyor. Yani Arda gitmiyor. Ardından Depay'a en yakın Hakan Çalhanoğlu var. Gitmiyor kral. Ne yapıyor? Ya goller neyden atılırdı? Biz ne demiştik? %70 duran ve dönen toptan.
Duran toplar dedik. Dönen ve duran toplar.
Ve kral çok rahat orta yaptırdık. Geldi De Vrij.
Ya bırak onu geçtim Yücel.
Özel.
Ortayı yapabilir. Orta çok doğal, normal. Kardeşim bak kaç kişiyiz orada? 2, 4, 6, 8 kişiyiz.
Hani nerede? 11 kişiyiz.
Yücel 8 kişiyiz.
O 11'de gelmiş. Kaleciyle birlikte hepsi gelmiş kral.
Evet. 10 kişi varız ceza sahasında ama Yücel topun geldiği yeri söylüyorum sana Yücel.
Hepsi geldi. Bütün oyuncular geldi.
Topun geldiği alanda 7-8 kişiyiz Yücel. Birisi topa bakıyor, birisi topa gidiyor.
Evet.
Bak Yücel burada Hollandalı oyuncunun yaptığı bir şey var. Topa gidiyor. Beklemiyor. Beklemeyen oyuncunun önünü kesmezsen, duvar olmazsan, onu engellemezsen evet eşleşmelerde hata yapılmış bu golde.
Eşleşmeler yalnız. Kral bu eşleşme bir de kim attı bize golü? Stoper attı. De Vrij attı. Şimdi sen de en üst seviyede oynadın. Montella kesinlikle adam adama yaptırmıştır ki stoperlere mutlaka vermiştir. Hani bizim santraforumuz kısa boylu. Zaten uzun boylu oyuncumuz yok ki defansın dışında. Kim bunlarla eşleşecek? Hadi gelse gelse Kenan var orada. Geldi vurdu. Adam penaltıyla altı pasın arasından müthiş bir vuruş yaptı kral. Müthiş yere ve skor 1-1 oldu. Şimdi sonraki analizimize bakalım. Şimdi bunu kimse anlatmıyor. Bunu kimse anlatmıyor kral. Biz Hollanda'yı neyle durdurduk?
Yücel anlatmıyor değil. Bilmiyorlar. Yücel bilmiyorlar, bilmiyorlar, anlatmıyor değil, bilmiyorlar Yücel'im. O yüzden göremiyorlar Yücel'im. Bizim gibi analiz yapmıyorlar. Onlar bakıyorlar, seyrediyorlar, seyrettiklerinden yorum yapıyorlar. Ya ne oynamışsın? Nerede oynamışsın? Kaç gol atmışsın? Hangi pozisyondasın? Ya bu kadar kolay değil futbol Yücel. Futbolu bu kadar küçümsemenin bir anlamı yok.
Kral.
Ama biz analizlerle yaptığımız zaman her şeyi açık net ortaya koyuyoruz. Bundan güzel bir şey var mı?
Evet. Burada özellikle dediklerin zaten altına imza atacağım şeyler. Kral bak şimdi burada dönen top oldu. Rakip pas veriyor. Defra ise sağ tarafa geldi. Bu devamlı değişiyor. Ama burada kim baskı yaptı? 4-1-4-1 şu anda. Ferdi yerini kaybediyor. Kral. Biz bütün Hollanda takımını 5-4-1 ile durdurduk. Kanatlara gittiklerinde ikili üçlü sıkıştırmalar yaptık. İzin vermedik kanat ortalarına. Bir kere kaçırdık. Bir kere, bir kere. Kim hata yaptı biliyor musun? Ferdi. Ferdi gitti. Bak burada Ferdi ön tarafta. Gidiyor. Ne alakası var? Niye gidiyorsun Ferdi? Ön tarafta değil ki. Gol arka tarafta. Ferdi'nin yerine kim geliyor? Abdülkerim geliyor. Abdülkerim'in yanına diğer oyuncular Samet'tir, diğerleri geliyor. Arka tarafta en terste Gakpo var. Onun yanında yine bizim oyuncumuz, kardeşimiz Mert Müldür var. Mert de orada yetişemedi. Direkt zaten altı pası gördüğünde, o arka tarafı gördüğünde kesiyorlar kral. İki tane gol de çok üzücü. Yakaladığımız gol pozisyonları var. Gördün mü onları? Zeki'nin var, Cenk'in var, Semih'in var. Ama kral ben sana sorarım.
Semih'im var, Semih'im var.
Kral ben sana sorarım. Semih'in yerinde olsan 89. dakikada böyle bir oyuna giriyorsun. Allah aşkına ne düşünürsün?
Hiçbir şey düşünemem çünkü moral ve motivasyonu kaybetmişim. Sen beni 89. dakikada oyun alamazsın. Sen zaten 2-1 mağlubiyeti 70'lerde 75'lerde yakaladı Hollanda. Eğer ihtiyacın varsa ki var. Semih'i oyuna daha önce sokamaz mıydı? Sokardı. Ama sokmuyor. Cenk'i sokmuyor. Nasıl olacak bu Yücel? Santrforsuz oynarsan gol atamazsın ki. Gol atacaksın ki tur atlayacaksın. Gol atmadan tur atlama oluyor mu Yücel? Hollanda iki golü de sağ taraftan çok iyi araya kaleciyle defans arasına muhteşem, birisi yerden kesti, birisi havadan kesti. Havadan kesen gelen topa beklemeyerek topa giderek golü sağladı. Herkes uyuyor. Herkes rakibini alsa Yücel o gol de yenmezdi. Birinci gol de yenmezdi, ikinci de. Yani şunu anlatmak istiyorum. Çok basit. Çok basit goller yedik. Adam alan savunması yapamadık.
Kral.
O yüzden gollerimiz çok kolay ve basitti yediğimiz goller. Hiç yakışmıyor. Türk milli takımına bu goller yakışmıyor.